Çünkü senin ben hayata karşı aslında çaba sarf eden bir adam olduğunu biliyorum.
Hı hı.
Yani işinin en iyisini yapma çaban var, hep bir ileri noktaya götürme çaban var. Eşini de kendin gibi ilerletmek var. Yani eşinle ilerlemek gibi bir durumun var mesela.
Hı hı.
Bana bu hep çok ilginç geldi. Eşinle tanışma hikayen, ilk gördüğün anda odadan girer girmez evet işte karım girdi, iç sesin.
<laughs> Evet, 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 evet.
Bunlar biraz acayip değil mi?
İç ses değil, ben onu yüksek sesle söyledim.
Efendim?
Yani o duymadı ama ah karım dedim bayağı gelirken.
Efendim?
Ben yüksek sesle söyledim.
Tabii bir dakika, başını bilmiyorsunuz. Hemen bunu anlatmamız lazım. Çünkü benim için çok büyük bir hikaye. Reklam firman var.
Evet.
Bir reklam çekeceksiniz. Ne bu?
Yok, bu bir sahne projesi yapacağım. Çok uzun süredir kafamda olan bir projeyi, ertelediğim bir projeyi, hatta üniversite zamanlarından beri yapmak istediğim bir projeyi yapmaya karar verdim.
Pardon, tamam. Evet. Tamam. Tamam. Evet.
Ondan sonra 2 gün seçmeler olacaktı. O zaten hani böyle uluslararası bir şey olmasını hayal ettiğim bir projeydi.
Tamam.
İşte ilk gün böyle biraz hayal kırıklığına uğradım gelen adaylardan dolayı. Çok insan başvurdu. İkinci gün öğlen saati içeri bir girdi. Ben böyle kapıdan, yanında da jüri var. Yani işte Harvard'dan biri var, bilmem ne, böyle bir şey, kalın bir tayfada var.
Tamam.
Aa, karım falan dedim bayağı. Ben böyle yüksek ses. Asistanım dedi, o patron falan. Neyse herkesin bir...
Böyle bir adam mısındır normalde? Bunda bir altını çizelim de sen böyle her gördüğünde karım, tatlım, sevgilim <laughs> diyen bir adam değilsin.
Yok yok. <laughs> Yok deyip yüzüne söylemedim tabii.
Yani bu çok anormal bir şey.
Ekip duydu. Ondan sonra herkesin 10'ar dakikası vardı.
Evet.
10 dakika sonra teşekkür ettik. Dışarı çıkarttık dedim. Bütün bağlantı numaraları var değil mi? Hani kardeşi, abisi ne varsa yani ben onu bulmam lazım sonra. Şeyler bitsin. İşte 3 tane aşaması olacak seçmeler.
Seçmeler.
Ondan sonra ilk aşamayı geçti. İşte insanlar diyorlar ki işte hatta yanımdakiler ama fiziksel olarak da çok dedim. O başka bir şey yani. Benim karım o. Fizikselini falan geç yani. O bayağı çocuğumun annesi. Dolayısıyla benim ona söylemem lazım. İşte seçmeleri geçti.
Tamam.
Ondan bir üçüncü, dördüncü provada falan söyledim dedim.
Ne dedin gidip?
Benim bildiğimi senin de bilmen lazım. Sen benim çocuğumun annesisin yani evlenmemiz lazım diye girdim konuya.
Ha böyle mi gittin? Direkt böyle mi girdin?
Evet. Direkt direkt böyle söyledim.
Ne dedi?
Ya işte kendi hayatıyla ilgili bir şey söyledi. Dedim onları ben çözerim. Ama lütfen işte yaşamı nasıl organize edeceğim falan. Ankaralı.
Hı hı.
Ondan sonra bir orada bir burada yaşıyordu falan. Dedim hepsini çok hızlı hallederiz yani. Hepsini. 6 ay sonra evlendik. <laughs> 13.
Birbirimize bakıyoruz bütün ekip, görüyor musun? Bir adam benimsin deyince 6 ayda hallediyor bu işi. Orayı da hallediyor.
Ama 6 ay sürme sebebi kardeşi evlenecekti.
Evet. Ha ne olacak?
Bir iki defa ertelenmiş düğünleri.
Evet.
Ondan sonra dedim çözeriz. Ankara'ya gittim. Dedim 31 Aralık 2010'da evlenirim en geç gece 23.59'da. O zamana kadar evlendin evlendin ama evlenmedim ben evlenirim dedim. Yani söyledim onlara da. Bizden 20 gün önce evlendiler onlar da.
Dolayısıyla onları bekledik. Yok.
Mürveti de hızlandırmış.
<laughs>
Kendi için diğeri mürvetini de hızlandırmış.
Öyle bir şey.
Ve 31 Aralık'ta mı evlendin yani?
Yok hayır. Ekim'de evlendik de onlar kalmadı.
Aralığa da kalmadın.